Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle artık demiştim ya, yeni oyunlar deniyorum. Bugün sizlerle sesini birazcık kısayım. Yeni bir oyun daha deniyoruz. Adını bilmiyorum, şurada mı? Cover Strack başlatıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Ben bunun 1 ile 2 birini oynadım. 1 ile birini. Şimdi 1 ile 2 kaldı. Güzel bir oyuna benziyor. İki kişisiniz. Karşı taraf çok kişi. Ölme yani kesinlikle kolay olan bir şey değil. Karşı tarafı vurabiliyorsun ama kendin zor ölüyorsun. Bakın. Daha yeni siz izlemediniz ama onu çekmedim. Onu da çekseydim güzel bir video olacak. Bakın 4 kişi geldi. Şu anda 4 kişi kaldı. O da öldürdü. 2 kişi kaldı. <clears throat> Bombam var lan işte. Hayır arkadaşım vurmayın, arkadaşım vurmayın. Oyun bu kadar ama güzel bir oyun yani. Bir de internette de değil yani. Ya internet sıkıntı yok da. İnternet de değil. Hadi bir daha oynayalım. <laughs> No thanks. Stop stop stop. Şaka şaka hadi. Ama internetli gibi oyun duruyor da. Şu reklamı kaldıramıyor muyuz? Size şimdi reklam veriyor diyecekler. <laughs> Yok, reklam vermiyor. Ya bir de bu mu var yani bir tek? Ama oyun güzelmiş. Oha abi, ona sıktım o da ölüyor. Bak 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 bak, oradan doğuyorlar. Şerefsizler. Ha, o da ölüyor. Ama onu öldürdüm şey oluyorsun. Onu öldürdüm mü mesela da aynı 8 diye onu öldürdük 2 kere 9 oldu. <laughs> Abi dakikası da çok az ya, güzelmiş. Nasıl diyelim. Niye açmıyor? Niye açmıyor? Ben bunu anlamadım. Ha. Niye açmıyor? Abi bu reklam mı? <laughs> Reklama bakın ya.
E bunun bir bitme süresi falan yok mu? Hadi ben bunu mu bekleyeceğim şimdi? Hadi oğlum yanda bir bitsin ya. Arkadaşlar bunu şeye benzetmişler ya. Bir tane oyun vardı. Adı neyse. Ona da indireyim size. O da güzel. Ama bununkiler daha kötü. Abi internetim açık diye şey diye bu nasıl şey veriyor ya? Çık abi buradan. Abi internete bağlı değil. Oyun hakikaten internetliymiş, özür dilerim. Vallahi da internetliymiş. Ama şu tuşlara basmıyor. Ben niye onu anlamadım? İyi, ben de buradan geçeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.